Merhaba arkadaşlar, 20 gün challenge'ımın sonuna geldim. Bu 20 gün challenge benim için çok da kolay geçmedi. Çünkü bildiğiniz üzere spor yapmayan, sağlıklı beslenmeyen ve bunları hayatına almak için bir çabası olan biri değil. İlk videomda bahsettiğim şeylerin çoğunu yerine getirmeye çalıştım. Yapamadığım şeylerin başında çayı azaltmak geliyor. Çayı azaltamadım. Evet arkadaşlar, çayı azaltamadım. Ben bir hafta falan bayağı hasta oldum. İşte o bir haftalık süremde çayı azalttım. Ama kendimi şöyle teselli ediyorum. Yaklaşık bir hafta falan midem çok kötüydü. O süre zarfında çay içemedim. Yani bu beni 20 günlük süreçte normal bir insanın çay içme seviyesine düşürmüş olabilir. Evde spor yapmayı bile denedim. Bunu bacakla yapınca spor sayılıyor. Kolla yapınca niye sayılmıyor? Bazen evde spor yapmakta sınırlarımı da zorladım. Ay! Bence hiç fena değilim ha. <laughs> Bayağı iyiyim. Biraz da yoga yapayım, en sevdiğim hareket.
Hayır.
Ay. Ay. Tatlı krizlerimle başa çıkmaya çalıştım diyebilirim. Yani hem iradesiz hem kararsız bir insanım. Hangisinden yiyeceğim? İradesizliğimin her saniyesine değdi. Normal insanlar çikolatayı birer birer yer, değil mi? Ben de öyle değil. Kutuyla alıyorum ve bunu böyle açık bir şekilde yanıma koyuyorum. Sonra da diyorum ki hadi ben bir sağlıklı beslenme challenge'ına gireyim. Akşamları o kadar çok yürüdüm ki bacak kaslarım Roberto Carlos gibi oldu. Evet, biz yürüyüşe çıkıyoruz. Biraz karda yürüyüp izimizi belli etmeyeceğiz.
Of Ayça, hadi.
Yani karda kışta kıyamette de yürümeyen ne bileyim yani. <laughs> Yani Lili ile aynı derecede yürüdük. Hasta hasta akşam yürüyüşümü aksatmıyorum. Öyle bir azim. Babamla Lili de akşam yürüyüşümüze eşlik ediyor. Gördüğünüz gibi Lili işiyor, evet.
Yine bir akşam yürüyüşündeyiz. Daha doğrusu akşam yürüyemeyişindeyiz. Çünkü Lili ileyim. Tombik yürümekte biraz zorlanıyor. Sabahları gerçekten benim için işkence oldu. Çünkü ben sabah kalkınca tatlı yerim. Ama düzgün bir şeyler yemeye çalıştım.
Sabah bir bardak çay içmeyi denedim. Çay midemi bulandırdı. Hastalık derecemi düşünebiliyor musunuz? Bu kadar hastayım şu anda. Ama kahvaltıyı atlamak istemedim. Bu yüzden peynir, salatalık falan yiyeceğim. Ya bugünleri de mi görecektik gerçekten ya? Yani ben şu anda sucuklu yumurtaya ekmek banıyor olabilirdim yani. Ama gevrek kaşıklıyorum. Merhaba arkadaşlar, günaydın. Bugün gene düzgün bir şeyler yemeye çalışıyorum. Zaten midem çok almıyor. Onun için nasıl göstereceğim? Domates, peynir, zeytinim var. Birazcık da pide yiyeceğim. Midemi bastırsın. Sabah kahvaltımı böyle yapacağım.
Öğle yemeklerim de inanılmaz sebze ağırlıklı, çorba ağırlıklı beslendim.
Gönül isterdi ki bu bardakta kola, bu tabakta cips olsun. Çorba içeceğim. Yanında bak hiç sevmiyorum. Adını bile zor söylüyorum. Kereviz yiyeceğim. Patatese denk gelmek isterdim. Yenmeyecek bir şey değilmiş bu. Soğuyunca güzel oluyormuş. Ama gene de tercih eder misin de? Hayır.
Arkadaşlar tabii ki çok iradeli bir insanım.
Makarna yiyeceğim. Makarna da hiç sevmem deyip 8 kere makarna yemem. O bir keyfim çok yerinde. Çünkü pilava bayılırım. Ama çok güzel. Evet, kola içiyorum. Çünkü sinirlerim yıprandı. Yanında da çiğ köfte yiyeceğim.
20 gün challenge'ımın sonu bu şekilde. Ben gerçekten hayatımda bir şeyleri düzelttim bu arada. Yani tatlıyı azalttım, daha düzgün şeyler yemeye başladım. İrademi kontrol etmeyi az çok öğrendim. Fast food'u gerçekten azalttım. Akşam yürüyüşlerini Lili dışında da hayatıma adapte etmem iyi oldu. Ha, çok bir fark var mı derseniz hayır. Kendi hayatımda olumlu değişiklikler gördüğümü söyleyebilirim. Umarım birilerine faydası olur. Kendime böyle bir challenge koyup çok mutsuz olmadan canım istediği şeyleri yiyerek bir düzen oturtabilir miyim de. Oturtulabiliyormuş. Çok zor değilmiş. Ya ben bile oturttuysam herkes oturtur bunu. <laughs> Çünkü ben gerçekten zor bir insanımdır. Mutluyum bu challenge'ı başarabildiğim için. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.